Çekiyor mu?
Çekiyor. Çekiyor da.
Evet dostlar. Bugün alabalık avına geldik. Dayım ee, dağda gezerken bir yer bulmuş, mekan. Şimdi bir alabalık avı yapacağız. Biraz avladık. İyi güzel balıklar çıkıyor. Şimdi ilk oltamı sizin için atacağım. Daha önce tuttum ama bunu sizin için atıyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bizden ee, yer saklamayın. Bulurum dedim mi bulurum. Bak ekmekle yakalayacağım. Berkleymiş, havyarmış. Ondan sonra öbürüymüş. Bak şimdi olaya bak. Hadi bismillah. Bir tane bir çıkartalım dayı, ondan sonra videoyu kapatırız. Şimdi burası mükemmel bir yer. Hadi oğlum. Fazla bekletme, dayım kızıyor.
Şu tarafa atsaydın olurdu.
Dur bir daha atalım.
Şu tarafa, şu tarafa. Balıkları çekeyim mi?
Dursun onlar, ben en son alacağım.
Hmm.
Ekmek ama ekmeğin içinde ne var yani, o da var şimdi. Ekmek takıyoruz da ekmekte ne var? Neyi taktık, içine ne attık o da var. O da bizde kalsın. Ekmeğe karışım da var tabi. Hadi bakalım kuzum benim.
Ah senin ah, geliyor. Geliyor mu?
Evet aldım.
Yavruyu göstermeye oğlum. Küçük.
Aldım. Bunu salacağız.
Hı.
Küçükmüş ya.
Küçük.
Gel lan buraya çakal. Dur bir de balığı görsünler.
Sazan değil ha, alabalık. <laughs> Herkese nasip olmaz bu. Kapat dayı. Ortaya bas. Tezcan abi bu videom sana. Ben yine alabalığa geldim. Yalnız ee, pek vurmadı ya abi. Ama burada alabalık varmış abi. Alabalık varmış da ben az aldım ya. Çok tutamadım abi. Pek tutamadım ama yine de idare eder abi ya. Daha da tutuyorum. <laughs> Seni seviyorum Tezcan abi. Seni çok seviyorum. <laughs> Hadi görüşürüz abi. O dedikleri yeri buldum. Orayı patlatıyorum şimdi. Bizden balık saklarlar. Hem de ekmeğiyle alıyorum. <laughs> Aha bak yine geldi. Kaçı aldın mı? Bıraktı vallahi.